Herkese merhabalar. Ben Paragrafı Sevdiren Hoca. Tamlamalarda hata sebepleriyle sizlerle birlikteyiz. Hazır mıyız? Hadi bakalım başlayalım. İlk hata sebebimiz sıfat tamlamaları var ya. Sıfat tamlamasını kurarken ne diyeceğiz? Önce mutlaka tamlamada ne olması lazım? Adın önünde olmasına dikkat edeceğiz. Efendim ne demek? Mesela diyorum ki çamurlu yollarda bata çıka ilerledik. Şimdi çamurlu yol, nasıl yol? Çamurlu yol. O zaman ben buna ne diyeceğim? Sıfat tamlaması diyeceğim. Çünkü dün ısrarla ne dedim? Ne, hangi sıfat olursa olsun sıfatı gördüğün dakika ne diyeceksin? Efendim orada sıfat tamlaması var diyeceksin dedik değil mi? Al abi burada da böyle. Ha eyvallah. Ama desem ki dün yollar çamurluydu. Bakın yolun nasıl olduğunu söyledim. Çamurlu olduğunu söyledim. Hocam yol çamurlu. Aynı şey. O zaman bu da sıfat tamlamasıdır derseniz da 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 dım. Geçmiş olsun. Tamam mı? Bu bizim aradığımız şey şu. Yani sıfat demek ön ad demekti ya hani. Burada sıfat tamlamasında özellikle bunu arayacağız. Bunu yıldızlıyorum o yüzden. Anlaştık mı sevgili dostlar? Güzel. Hatta bak bir adım ileri gideyim. Yolların çamuru desem abi bildiğin belirtili isim tamlaması olur. Doğru mu? Evet. Güzel. Peki ikinci bir madde. Yine sıfat tamlamalarıyla ilgili bir şey söyleyeceğim. Diyeceğim ki sıfat tamlamalarında tamlanan zamir olabilir. Bak bunu konuşmuştuk zaten ama ne demiştik? Hocam ad tamlamalarını dizdiğimiz zaman tamlayan da tamlanan da ad olabildiği gibi zamir olabilir demiştik değil mi? Çünkü ismin yerine geçen sözcükler zamirdi. Sıfat tamlaması olduğunda mevzu ne demiştik? Bu sıfat olacak. Bu ad ya da buraya ne koyacağım abi? Zamir koyacağım. Şimdi mesela desem ki yaşlı biri. Nasıl biri? Yaşlı biri. Bu bir ne oldu abi? Bu biri belirsiz, belirsiz ne olduğu belli olmayan bir zamir değil mi? Evet, bir ismin yerine geçen sözcük olduğu için. O zaman onu da nitelediğim için nasıl biri, yaşlı biri, bu tamlamanın tamamı sıfat tamlaması oluyor. Abi bak buraya yıldızlı bir şey koyacağım. Tamam mı? Bak bunu unutmayın, tamam mı? Bu. Şu şey var ya şey. Bu zamir. Bu her, bu sıfat.
O zaman her şey ne olur? Sıfat tamlaması. Aman ha, tamam mı? Aman. Sıfat tamlaması konuşuyoruz ya. Ne diyelim? Sıfat tamlamalarında birden fazla tamlayan da birden fazla tamlanan da olabilir. Yani sıfat sayısını da arttırabilirim, isim sayısını da arttırabilirim. Nasıl isim tamlamalarında tamlayan da tamlanan da birden fazla olabiliyordu? Burada da birden fazla olabilir. Mesela hocam desem ki pazara taze elma, armut, portakal geldi. Gel hanım gel dese. Bak ne diyor? Taze elma, taze armut, taze portakal. Ne yaptım abi? Tamlayan, tamlanan. Değil mi? Olayı bitirdim. Ha dersen ki hocam tersi. Abi tersi de var. Tersi de var. Desem ki tersi pazara hoş kokulu, kırmızı, sulu elmalar geldi desem. Ne yaptım abi? Nasıl elma? Sulu. Nasıl elma? Kırmızı. Nasıl? Kokulu. Bak az önce bir taneden üçüne gidiyordu değil mi? Şimdi işi değiştirdim. Hoş kokulu elma, kırmızı elma, sulu elma. Bir olan sayının yeri değişti. Her ikisi de mümkün. Diğer maddeye geçiyorum. Gelelim isim tamlamalarına. Abi dün konuştuk zaten ama yine de söyleyeyim. En azından burada hiç örnek yazmasam bile söylemek istiyorum. Ne demiştim? Bir kere tamlayanla tamlanan yer değiştirebilir demiştik değil mi? Güzel. Tamlayanla tamlanan sıfat alabilir demiştik. Güzel. Tamlayanla tamlanan arasına sözcükler girebilir demiştik değil mi? Güzel. Ama dün konuşmadım. Bak hepsi gelebilir, olabilir, yapabilir, yok den olabilir, yok bilmem ne olabilir. Bir sürü şeyler söylemiştik. Tamlayan eki işte ne demiştik? Çocuklardan bazısı, çocukların bazısı. Bunları konuştuk. Abi konuşmadığım bir şey söylemek istiyorum. Ne? Şu abi buraya isim tamlamasında tamlayan fiilimsi olabilir. Dikkat ediniz. Tamlayan fiilimsi olabilir. Ama dikkat, bu amayı büyük yazacağım bile isteye. Tamlanan asla ama asla fiilimsi olamaz.
Tamam mı? Dikkat ediniz. Bak şimdi. Abi isim tamlaması dediğimiz şey ne? Şu. Şunu koydum. Diyor ki gözünde canlansın diye bak böyle kodlayacağım şimdi. Tamlayan, tamlanan. Tamlayan fiilimsi olabilir. Tamlayan fiilimsi olabilir. Eyvallah, ama tamlanan bu kısım asla ama asla fiilimsi olamaz. Tamam mı? Eğer bir fiilimsi gelecekse nereye gelebilir? İlk bloğa gelebilir. Efendim örnek diyebiliriz ki bak çalışma programı desem. Çalışma. Ne diyorsun? Mayışmak. Haftaya göreceğiz. Tamam mı? Eylemsi ekleri. Mayışmak. Değil mi? Ad eylem. Efendim bak çalışma. Bu ne oldu? Fiilimsi. Eğer çalışma programı şeklinde gelirse ben buna ne diyeceğim abi? İsim tamlaması diyeceğim. Ama mesela desem ki öğrencinin çalışması. Abi bak ninsı. Mis gibi oluyor işte hocam. Hani tamlanan da olmazdı? Abi şeklen dikkat buyurun. Dikkat buyurun gençler. Şeklen isim tamlaması gibi gözükse de kesinlikle ama kesinlikle isim tamlaması değildir. Tamam mı? İsim tamlaması değildir. Şu haliyle şuradaki şu m'den dolayı bunun fiilimsi olmasından kaynaklı ne yapıyoruz abi? Buna isim tamlaması değildir diyoruz. Evet. Ya aslında hata sebepleri dediğimiz kısımda bunlar, o dün konuştuklarımız hepsi var. Ama özellikle ve özellikle soru köklerindeki ifadelere dikkat edeceğiz. Nedir? Efendim tamlayan diyorsa ne demiştik bloklara? Bu abi. Bunu hatırlayacağım. Tamlanan diyorsa bunu hatırlayacağım. Değil mi? Abi mesela diyor ki tamlayanla tamlanan arasına, burayı kastetmiş olacak. Ne alıyor? Bak ne alıyor? Sıfat girmiş. Ya da ne diyor? Farklı sözcük türü diyor. Dikkat ediniz. Ne yapacağım o zaman? O zaman başka bir şey arayacağım abi. Sıfatın dışında. Yani A, B, C, D, E ise 4 seçenekte sen sıfat vermişsen bu E de başka bir şey. Bu bir zamir, bu bir zarf. Artık her neyse, ne girmişse o araya. Tamam mı? Ne olmuşsa ona bakacağız. Ama şunu unutmayın. Son yıllara baktığımız zaman ÖSYM sözcük türlerini de tamlamaları da daha çok cümlenin ögeleriyle birlikte sormaya başladı. O zaman ne yapacaksınız sevgili dostlar? Cümlenin ögelerine sağlam bir yatırım yapmanızı tavsiye ederim. Peki bugünlük bu kadar olsun. Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Paragrafı sevdiren hoca.